1945 yılına geldiğimizde dünya, tarihinin en kanlı savaşının son demlerini yaşıyordu. Milyonlarca insan hayatını kaybetmiş, şehirler harabeye dönmüştü. Ancak umutsuzluğun ortasında bir dönüm noktası yaşandı. Avrupa'da Sovyet ve müttefik kuvvetleri Berlin'e doğru ilerlerken Nazi Almanyası'nın direnişi kırıldı. Mayıs ayında Almanya kayıtsız şartsız teslim oldu ve Avrupa'daki savaş sona erdi. Milyonlarca insan sokaklara dökülerek bu zaferi kutladı. Fakat Pasifik'te savaş hala devam ediyordu. Japonya'nın direnişi Hiroşima ve Nagasaki'ye atılan atom bombalarıyla son buldu. Ağustos 1945'te Japonya'nın da teslim olmasıyla İkinci Dünya Savaşı resmen bitti. Bu büyük yıkımın ardından dünya barışı yeniden inşa etme ve bir daha asla böyle bir felaketin yaşanmamasını sağlama yolunda yeni bir başlangıç yaptı. Daha fazlası için takipte kalın. Teşekkürler.